Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde özdeşlikler ve denklemler konusuna geçeceğiz. Artık sekizinci sınıfın ilk konusuna geçeceğiz. Hatırlarsanız birinci dersimizde yedinci sınıf cebirsel ifadelerin tekrarını yapmıştık. Ee, ve daha sonra temel kavramlardan bahsetmiştik. Yani cebirsel ifadeleri oluşturan bileşenlerden bahsetmiştik. Şimdi iki cebirsel ifadenin birbirine eşitliğinden bahsedeceğiz. Yani aralarına eşittir koyduğumuz iki cebirsel ifade ya özdeşlik olacak ya denklem oluşturacak. Peki nasıl oluyor? Öncelikle örneklerimizi yazalım. altı x artı iki eşittir üç iki x artı dört olsun bir örneğimiz. Bakın iki tane cebirsel ifadenin birbirine eşit olması durumundan bahsediyoruz. Gene burada da altı x artı iki olsun eşittir üç işte beş x eksi bir olsun. Evet, bakalım bunlar nasıl özdeşlik, nasıl denklem. Şimdi öncelikle özdeşlik kısmına bir bakalım. Burada iki taraftaki dağılma işlemlerini ayrı ayrı yapıyorum. Bakalım sonuçları ne olacak? Buradaki dağılma işlemini yaparsak altı x artı on iki oluyor. Buradaki dağılmayı yaparsak üç kere iki altı x, üç kere dört on iki oluyor. A birbirinin aynısı. İşte iki cebirsel ifadenin sonuçları birbirinin aynısıysa buna özdeşlik diyoruz. Yani burada gereken işlemleri yaptığınız zaman iki cebirsel ifade birbirinin aynısı, tıpatıp aynısı oluyorsa buna özdeşlik deniyor. Peki denklemler tarafına bakalım ne değişecek? Gene burada dağılma işlemlerini yapıyorum. Burada cevabım altı x artı on iki. Burada ise cevabımız üç kere beş on beş x eksi üç. Bakın birbirinden farklı cebirsel ifadeler çıktı. Birbirinden farklı olan cebirsel ifadelerin eşitliğine de denklem deniyor. İşte aralarındaki fark bu kadar basit. Birbiriyle aynı olan cebirsel ifadelerin eşitliğine özdeşlik, birbirinden farklı olan cebirsel ifadelerin eşitliğine de denklem denir. Peki şimdi özdeşlik ve denklemler konusuna farklı bir bakış açısıyla yaklaşalım ve daha iyi anlamaya çalışalım konuyu. Şimdi özdeşliğimizi ve denklemimizi aynı şekilde aşağı yazdım. Burada x gördüğümüz yerlere bu x'ler değişken biliyorsunuz. Acaba farklı sayılar yazdığımda sonuçlar nasıl değişecek? Yani bu adı üzerinde değişken değişirse, farklı sayılar gelirse özdeşliklerde ne oluyor, denklemlerde ne oluyor? Bir bunu inceleyelim. Örneğin şu an kafadan bir sayı atacağım. Mesela burada x gördüğümüz yere beş yazalım. Şurada da beş yazalım. Burada da beş yazalım. Burada da beş yazalım. Bakalım neler değişecek. Evet, burada beşi buraya yazarsak beş iki daha yedi olur. yedi ile de altıyı çarparsak kırk iki olur. Buradaysa beş kere iki on olur.
on ile dördü toplarsak on dört olur. on dört ile üçü çarparsak ne olur? kırk iki olur. Yani birbirine eşit çıktı. Peki burada bakalım. beş iki daha yedi olur. yedi kere altı kırk iki olur. Tamam, her şey yolunda. Buradakilerin aynısı. Burada bakarsak beş kere beş yirmi beş. yirmi beşten bir çıktı yirmi dört. yirmi dört ile üçü çarparsak yetmiş iki olur. Bunlar birbirine eşit değildir. Peki başka sayılar düşünelim. Mesela şurada x gördüğümüz yerlere on yazalım. Karşı tarafta da on yazalım. Olur mu? Bir deneyelim bakalım. on yazınca neler değişecek? Burada on yazarsak on iki olur. on iki ile altıyı çarparsak yetmiş iki olur. Burada on yazarsak yirmi dört olur. yirmi dört çarpı üç gene yetmiş ikidir. Yani bu eşit. Buradaysa bu yetmiş iki oluyor. Tamam, çünkü bunun aynısı. Ama burada on yazarsak elli eksi bir kırk dokuz oluyor. kırk dokuz ile üçü çarparsak da yüz kırk yedi oluyor. Yani birbirinden farklı sonuçlar çıktı. Demek ki özdeşliklerde bütün sayılar ifadeyi doğru çıkarıyor ama denklemlerde bütün ifadeler sonucu yanlış çıkarıyor diyemeyiz. Çünkü bir tane sonuç bu denklemi doğru çıkaracak. Denklemlerde bir veya birkaç tane çözüm vardır arkadaşlar. Yani bütün sayılar bu ifadeyi sağlamaz. Özdeşliklerde tüm sayılar özdeşliği sağlar. O zaman buraya özellikle bunu yazayım. Sağlar. Sağlardan kastım yani hangi sayıyı yazarsanız yazın ifade doğru çıkar. Ama burada bir veya birkaç tane sayı denklemi sağlar. Denklemi sağlayan sayıyı nasıl bulacağız? Bunu yedinci sınıfta hatırlıyorsunuz. Ne yapıyorduk? İşte burada bilinmeyeni altı x'i öbür bilinmeyenin yanına atıyorduk. Yani eksi altı x olarak atıyorduk. Buradaki eksi üçü de karşıya artı üç olarak atıyorduk. İşte dokuz x eşittir on beş çıkacak. on beş bölü dokuz diye bir kesir ortaya çıkacak. Ve bu denklem çözümü buradan bir tane sonuç çıkıyor. Bakın yapalım. on beş x'ten altı x çıkarırsam dokuz x kalır. on ikinin yanına eksi üçü gönderirsek artı üç olur. Bu da on beşe eşit olur. İki tarafı da dokuza bölersek, hatırlıyorsanız böyle yapıyorduk. dokuzlar gider. Burada on beşi dokuza bölemeyeceğim için direkt kesir olarak bırakabilirim. Yani bu denklemi sağlayan tek bir tanecik sayı var. O da on beş bölü dokuz. Yani ben burada x gördüğüm yere on beş bölü dokuz yazarsam sonuç doğru. Bunun dışındaki bütün sayılarda sonucumuz yanlış çıkacak. İşte özdeşlik ve denklemin arasındaki en önemli farklardan birisi de budur. Özdeşlikte tüm sayılar özdeşliği sağlıyor.
Denklemde bir veya birkaç tane sayı denklemi sağlıyor. Neden birkaç tane sayı dedim? Çünkü bazen derecelerine bağlı olarak x'in üzerindeki kuvvete bağlı olarak birkaç tane sonuç çıkabiliyor. Tabi bu sene sekizinci sınıfta böyle bir şey karşınıza çıkmayacak. Birinci derece denklemler konusuna geldiğimizde bunları daha detaylı bir şekilde hatırlayacağız arkadaşlar. Şu anda özdeşlikler kısmına devam etmek istiyorum. Hadi birazcık özdeşlik çözelim. Mesela dört x eksi iki eşittir ax artı b ifadesinin özdeşlik olabilmesi için, evet bu cümle kalıbına dikkat edin. Özdeşlik olabilmesi için A ile B'nin toplamı kaç olmalıdır? Evet, burada özdeşlik olabilmesinin başka bir tabiri daha var. Bazı sorularda şöyle diyor. Tüm doğal sayı değerlerin ya da tüm tam sayı ya da tüm reel sayı değerlerinin sağladığı bir ifade olduğuna göre tüm sayıların sağladığı bir ifade az önce yaptık. Hangisi oluyor? Özdeşlik oluyor. Bütün sayıların sağladığı şey özdeşliktir. O yüzden burada kelime grupları sizin karşınıza böyle çıkarsa bütün sayıların sağladığı bir ifadedir derse de siz bunun özdeşlik olduğunu bileceksiniz. Evet, o zaman biz bu özdeşlikte A ve B'nin ne olduğunu bulmaya çalışalım. Tabi burada A ve B'ye bakınca böyle kafamız biraz karışıyor ve bulanıyor. Burayı sanki hiç yokmuş gibi düşünün. Ve öncelikle şuradaki dağılma işlemini, çünkü dağılmadan başka hiçbir şey yok burada. Dağılmayı bir yapın. dördü şöyle sırayla dağıtalım. Ne olur? dört x eksi sekiz olur. Evet, şimdi arkadaşlar şurada kapattığım yeri kaldıralım bakalım. E, x'in başındaki sayı A. E buradaki x'in başındaki sayı da dört. O zaman A dediğimiz sayı dörde eşit değil mi? E burada eksi sekiz var. E burada artı B var. O zaman artı B de yani B de eksi sekize eşit. O zaman biz aslında dört ile eksi sekizin toplamını bulmaya çalışıyoruz. Artı dört ile eksi sekizin toplamı nedir? Eksi dörttür. İşte bu kadar basit. Yani böyle bir ifade verildiğinde harfleri hiç görmeyin. Siz gereken şeyi yapın. Daha sonra harflerle bulduğunuz sonucu karşılaştırırsınız. Hadi bir tane daha örnek yapalım. İfadesi tüm sayılar için doğruysa, tüm sayılar için doğruysa A yerine gelebilecek cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Evet, sorumuz bu olsun. Tabi aşağıda bir şey yok. Biz bunu bulalım şimdi. Evet, yukarıda yaptığımız gibi öncelikle şurada bir dağılma işlemi var. Sağ tarafta da böyle bir A gibi bir sayı var ve bu benim kafamı karıştırıyor. O zaman sanki şurası yokmuş gibi ben şuradaki dağılma işlemini bir yapayım. Sonucunu bir bulayım. Sonra burayı açarım ve karşılaştırırım. Evet, şuradaki dağılma işlemimizi bir yapalım bakalım.
iki x ile üç x'i çarparsak altı x kare olur. iki x ile dördü çarparsak dört kere iki artı sekiz x olur. Eksi bir ile üç x'i çarparsak eksi üç x olur. Eksi bir ile artı dördü çarparsak eksi dört olur. Evet, burada son bir adım olarak benzer terimleri işleme tabi tutacağız. Artı sekiz x eksi üç x ne olur? Artı beş x olur. Yani altı x kare artı beş x eksi dört. Evet, şu anda cebirsel ifademizin, yani daha doğrusu özdeşliğimizin sol tarafını bulduk. Evet, sol tarafında bulduğumuz ifade ile sağ tarafta bulduğumuz ifadeyi karşılaştıralım. Burada altı x kare var. Burada beş x kare var. Yani bir eksiklik var değil mi? bir x karelik bir eksiklik var. O zaman bu a'nın içerisinde bir defa bir x kare olacak. E bunun dışında şurada gördüğümüz şu ifadelerin hiçbirisi karşı tarafta yok. Ama özdeşlik olması için karşı tarafta da olması lazım. Birbirinin tıpatıp aynısı olması lazım. O zaman bu a dediğimiz ifadenin içerisinde şu beş x eksi dört de var. O zaman bunun yanına bir de beş x eksi dördü ilave ediyorum. Şu biri yazmama gerek yok artık. İşte bu a dediğimiz ifade şu cebirsel ifadeye eşitmiş. İşte bu şekilde şıklarda bunu bulacaksınız ve işaretleyeceksiniz. Soruyu bitirmiş olacaksınız. Hadi bir tane daha yapalım. Olduğuna göre ve tüm sayılar bu cebirsel ifadeyi sağladığına göre, yani özdeşlik olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar burada kafamızı daha çok karıştıracak bir ifade var değil mi? Biz burada dağılma işlemini yaptığımızda bununla bunu çarptığımızda şu ifadenin oluşması gerekiyor değil mi? Aynı şekilde şununla da artı üç ile de artı bir, yani sondaki ifadeyi çarptığımızda da şunun oluşması gerekiyor. Ve zaten bakın artı üç ile artı bir çarpınca üç oluyor. Yukarıda da böyle çıktı bakın. Eksi bir ile artı dördü çarptık. Eksi dört oldu ve o da etkilenmedi. Neresi etkilendi? Ortadaki ifadeler etkilendi. Yani ax ile biri çarptığımızda bir de üç ile eksi iki x'i çarptığımızda bunları toplayıp burayı elde ettik. Güzel. O zaman biz burada doğrudan doğruya sadece ax ile eksi iki x'i çarparak eksi iki x'i çarparak eksi sekiz x kareyi elde edebiliyoruz. Yani şu birinci ifadeyle şu ifadeyi çarptığımızda buradaki birinci ile buradaki birinciyi çarptığımızda eksi sekiz x kare ortaya çıkıyor. O zaman a nedir? Ne ile eksi ikiyi çarparsak eksi sekiz olur? Tabii ki de dört ile. O zaman a dediğimiz sayının dört olduğunu bulduk bile. E, o zaman burayı dört bulduğumuza göre artık biz doğrudan doğruya şöyle yapabilir miyiz bunu? dört x artı üç ve eksi iki x artı bir diye şuradaki a yerine dördü yazalım. Ve şuradaki b'yi bulmak için hiç burada sanki bu ifade yokmuş gibi dağılma işlemi yapalım gene. E bununla bunu çarpınca zaten eksi sekiz x kare olacağını biliyoruz.
dört x ile artı biri çarparsak artı dört x olur. Artı üç ile eksi iki x'i çarparsak eksi altı x olur. Artı üç ile artı bir çarparsak artı üç olur. Zaten o da burada bakın. Yani şuradaki bx dediğimiz ifade şu ikisinin toplamından oluşuyor. Ortadaki benzer terimlerin toplamından oluşuyor. O zaman artı dört eksi altı eksi iki x'tir. Yani burada da b dediğimiz sayı ne olacak arkadaşlar? Eksi iki olacak. O zaman biz artı dört ile eksi ikiyi toplarsak dörtten iki çıktı. iki büyüğün işaretini verdik. Artı iki. İşte cevabımız bu şekilde olacak.